Evraklarımızı bir alayım ben.
Şu da başvuru numarası.
Kontrolünü yapalım.
O mesaj olarak geldi.
Evet başkanım.
Burada yapalım. Yukarıda temsili ben sana vereyim onu.
Tamam başkanım. Tarih attık.
Gelsene Sefa Başkanım şöyle.
Evet, AFAD. İsim soyisim TC doğum tarihi tamamdır başkanım.
Ona gerek var mı? O noter tasdikli.
Buna hiç gerek yok.
Tamam.
Biz şeyini gördük. Aslını gördük, onayladık. Havva Hanım bunun şeyini, onayını yapın. Bana getirin. Bu arada Sayın Başkanıma çay, kahve. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Çıktığınız yolda sizlere başarılar diliyorum. Bu kararınız öncelikle memleketimize, vatanımıza, partimize ve şahsınıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Çok değerli başkanımız, Yunus Başkanımız, önceki dönem Edremit Belediye Başkanımız Yunus Bozbey'in şeyini aldık, müracaatını aldık, evrakları tam onayladık. Şimdi de kendisine alındı belgesini teslim edeceğiz. Kendisine bu yolda başarılar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah tamamını erdirsin diyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Başkanım buradayız.
Sayın İl Başkan Yardımcım Yavuz Bey, eskiden beri tanırım kendilerini. Yusuf, yani avukat arkadaşımız.
Evet. Evet.
Saygıdeğer misafirlerimiz, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Önümüzdeki ay Ramazan ayı. Ramazan ayımızın tüm İslam alemine, ülkemize ve Balıkesir'imize hayırlar getirmesini ihsan eyliyorum Yüce Mevlam'dan. Evet arkadaşlar, bu çıktığım mukaddes yolculukta beni yalnız bırakmadığınız için siz saygıdeğer dostlarıma gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada da bizi burada basın camiasını temsilen burada olan bütün arkadaşlarıma da ayrıca onlara da teşekkür ederim. Biliyorsunuz yakın bir zamanda ülkemiz bir felaket yaşadı. Asrın felaketini yaşadı. Deprem olayı 11 ilimizi sarstı ve burada Şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet, sağ kalanlara sabırlıklar ihsan ediyorum. Yaralı olan kardeşlerimize de Rabbimden acil şifalar diliyorum. İnşallah bir daha böyle bir felaket yaşamayız. İnşallah bunları görmeyiz. Gerçekten çok üzüldük, canımız yandı, ciğerimiz yandı. Evet, malumunuz önümüzde seçimler var. 14 Mayıs'ta olacak seçim, Türkiye'nin seçimi, kader seçimi, Türkiye'nin var olma seçimi. Ve bu yolda yürüyen siz kardeşlerim, bizlere çok iş düşmektedir. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Sokak sokak dolaşıp, ev ev dolaşıp, vatandaşlarımızın gönlüne girerek onları ikna edeceğiz ve Cumhur İttifakı'na, AK Parti'ye oy isteyeceğiz. Neden mi? 20 yıldan beri yapılan bu hizmetlerin devamı için isteyeceğiz. Reisimizin dediği gibi Türkiye yüzyılı için hemen şimdi, işte 100. yılımızda bu yolda elimizi taşın altına değil, vücudumuzu kayanın altına sokarak uyumadan, dediğim şekilde uyumadan, gece gündüzümüze katarak bu 14 Mayıs'taki seçimi alarak bütün Türkiye'ye yeniden eskiden olduğu gibi balkon konuşmasıyla birlikte inşallah hep beraber bayramı yaşatacağız.